Çok değerli Maltepeliler, hepinize merhabalar diliyorum. Bugün haftanın son günü. Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz, cumartesi pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Değerli izleyicilerimiz, değerli okuyucularımız, bizleri takip eden binlerce vatandaşımız, buradan sizlere çok önemli bazı konuları söylemek üzere bu canlı yayını yapıyorum. Önümüzdeki hafta çok önemli iddiaları gündeme taşıyacağız. Takdir edersiniz ki çok fazla canlı yayın yapan bir gazeteci değilim. Canlı yayınlarımızı önemli konularda yapmayı yeğliyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu devletin kurumlarında olabilecek olayları biz yansıtmaya çalışıyoruz. Ticari faaliyet yürütenlerle ilgili asla bizim söyleyecek tek bir sözümüz yok. Onlarla ilgili tek bir haber de asla yapmayız. Yapmadık da. Ama devletin kurumlarında, ki belediyeler de bir devletin kurumudur, burada oluşulabilecek bütün olaylarla ilgili bilgilendirmek, haber yapmak bizlerin görevidir. Yeni bir konuyla ilgili bir çalışma yürüttüm. Bu çalışmadan detaylarıyla önümüzdeki hafta yapacağımız canlı yayında tabii ki işleyeceğiz. Ama buradan söylemek istediğim bazı cümlelerimiz var. Bana diyeceksiniz ki <laughs> Maltepe Belediyesi, Maltepe Belediyesi. Ya kardeşim, Maltepe Belediyesi ile ilgili başka senin yapmadığın başka belediyeler var. Niçin orayı yapmıyorsun diye serzenişte bulunan insanlar var. Arkadaşlar, değerli okuyucular, biliyorsunuz bizim sitemizde iletişim bilgilerimiz var. WhatsApp numaramız var. Belediyelerin ya da kurumların hangi siyasi parti olduklarına bakmaksızın bize ihbarda bulunduğunuzda biz bu gazeteci Ömer Şahin'e bir ihbarda bulunduk. Belgelerini gönderdik. Haklıyız ve doğruyuz dediniz de bizim haberleştirmediğimiz bir tane haberi gördünüz mü? Göremezsiniz. Ama algı olarak, algı yönetimine tabi tutarak kendi partinizin çıkarlarını ön planda tutmak için değil, Bu Türkiye'de yaşayan, Maltepe'de yaşayan, bütün vatandaşları ilgilendiren, hiçbir parti ayrım yapmaksızın doğru bilgiler, doğru belgeler verdiğinizde biz mi haber yapmadık? Maalesef böyle bir şey yok. Sadece bize gönderilen WhatsApp mesajları ya da bize gönderilen ihbar mektuplarında sadece işte AK Parti belediyelerde de bir şeyler var. Onu da yap, bunu da yap. Ne var? Belge yok. Ne var? Hiçbir elinde iddia bile edebileceğimiz herhangi bir konu yok. Sadece yap. Bu böyle olmaz. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Hiçbir belediye, ister Cumhuriyet Halk Partili, ister AK Partili, ister başka bir partili, her ne olursa olsun onlar devletin kurumlarıdır. Biz böyle biliyoruz. Bilgi, belge ve doğruluk payı olan her şeyi haberleştiririz. Bunu buradan sizlere iletmek istiyorum. Şimdi Maltepe Belediye Başkanlığı biliyorsunuz Sayın Ali Kılıç Beyefendi Başkan defalarca belediyemizin bütçesi yok. Belediyemizde bütçe yok. Paramız yok. Hatırlarsınız işçi grevlerinde de bunu söylemişti. Paramız yok. Veremiyoruz demişti. Şimdi Maltepe Belediye Başkanlığı'nın bütün ihalelerini incelediğiniz zaman onun haricinde şirketler eliyle yaptıkları çalışmaları seyrettiğiniz zaman vallahi de billahi de tillahi de yabana atılan paraların sadece Maltepe'de hizmet için kullanılsaydı Maltepe bu durumda olmayacağını açık ve seçik olarak söylüyorum. Çok basit, çok hafif bir konu bahsedeceğim size. Başka konular da bahsedeceğiz de haftaya canlı yayınımızda çok basit bir konu söyleyeceğim. Bir dergi. Kim yapıyor? Maltepe Belediye Başkanlığı yapıyor. Ne dergisi? Adı ne bunun? İstasyon dergisi. Bakar mısın? İstasyon dergisi. Nedir bu? Kültür hizmeti. Bundan önce de hatırlarsanız bütün mahalle muhtarlıklarına, Maltepe'deki mahalle muhtarlıklarına ve benzeri yerlere gönderdikleri bir de bir gazete vardı. Maltepe Gazetesi diye. Maltepe Gazetesi'ni nasıl yapıyordular? Maltepe Gazetesi'ni bütün baskılarını, tasarımını belediyedeki elemanlar yapıyordu. Ama Maltepe Belediye Başkanlığı'nın sekizinci katında bulunan belediyenin asla çalışanı değilim, belediyeden asla maaş almıyorum diyen bir şahıs, ismini vermekten imtina ediyorum. Ancak bu şahıs belediyeden maaş almamasına, onun iddiasına göre, ancak belediyede görev yapmamasına rağmen Maltepe Belediye Başkanlığı'nın sekizinci katında oturup bu Maltepe gazetesini çıkarıp faturasını belediyeye kesiyordu. Geçim kaynağını da böyle bulmuştu. Dikkat edin. Maltepe Belediyesi bir gazete basıyor. İşte kendi e, yaptıkları, yapacakları haberleri bunun üzerinden Maltepe halkına duyuracak. Bunu kendi personelleriyle, oradan maaş alanlarla yapmıyor. Fakat belediyede sekizinci katta oturan bir şahıs kendi iddiasına göre belediyenin personeli olmamasına rağmen yapıyor ve kendi firmasıyla da belediyeye fatura kesiyor, karşılığını alıyor. Bunların haberleri ortaya çıktıktan sonra ve benzeri sebeplerden dolayı şimdi İstasyon dergisini hizmete sunduk. Maltepe Belediyesi olarak çok büyük hizmet. Pandemi süreçlerinde hiçbir esnafa, Maltepe'deki esnafa destek olmayan, pandemi süreçlerinde o kadar ihtiyaç sahibi varken bize gelen bilgi, evet ihtiyaç sahiplerine destek oldular, hakkını yemeyelim. Ama eksik kaldılar. Eksik taraflarını da asla tamamlamadılar. Neden? Para yok. Paraya az. Aynı zamanda Maltepe Belediye Başkanı'nın söz verdiği gibi kadınlara altı yüz lira vereceğiz ve bunu Maltepe'de harcayacaklar. Bakın konuşunca çok güzel değil mi? Dinleyince çok güzel değil mi? Hakikaten iş güzel. Konuşmalar çok güzel. İcraata geldiğimiz zaman bu olayın bile olmadığını, beceremediğini görüyoruz. Neden? Para yok. Fakat AK Parti meclis üyeleri de iddiayla söylediler. kırk elli kişiye kadına altı yüz lira veriyor dediler. kırk elli kişiye altı yüz lira. elli kişi olsa elli kişi olsa altı yüz liradan olan para belli. Ama İstasyon dergisi var. İstasyon dergisi var. Belediyede para yok. Bütçe sıkıntılı diyor. Kim diyor? Maltepe Belediye Başkanı kendi ağzıyla bunu söylüyor. İstasyon dergisi iki trilyon lira para harcıyoruz. İstasyon dergisine iki trilyon para harcıyoruz. Diyeceksiniz ki bunu nereden çıkarıyorsunuz? Bu dergi iki trilyon olur mu? Oldu.
Bunu yapan arkadaş, bakın altını özellikle çiziyorum. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yer alan bütün il ve ilçe neresi olursa olsun, güneyinden kuzeyine, doğusundan batısına, hangi görüşe, hangi inanca sahip olursa olsun, isterse ateist olsun, hepsine saygı ve sevgiyle baktığımı, buna inanın. Fakat şimdi bir cümle edeceğim. Diyeceksiniz ki siz o illeri mezhepçi olarak mı görüyor diyeceksiniz. Asla değil. Daha önceki haberlerimizde söylemiştik. Maltepe Belediye Başkanlığı'nın var olan müdürlüklerini incelediğiniz zaman devlet memuru statüsünde doğru dürüst bir insan göremezsiniz. Çünkü devlet memurlarıyla çalışamazlar. Çünkü neden? Çünkü devlet memurları adı üzerinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabidir ve yapılan işlerin hiçbirine imzasını atmaz. Dolayısıyla belediye başkanı da asıl devlet memuruyla çalışamaz, iddia ediyorum. Ne yapacak? Ya tedviren atılacak ya da vekaleten atanacak. Çünkü neden? Oraya koltuğa oturanlar kart vizitine altına bir yazı yazıyorlar. Müdür. Ne müdürü? Bilmem ne müdürü. Bak bak. Bilmem ne müdürü. Nasıl atandın? Vekaleten. Sen tedviren. Herkesi kastetmiyorum. Üzerine alınmasın. Bunlar şimdi öyle bir sefa içerisinde ki müdür oldular ya, buradan kalkıyorlar, memleketlerine gidiyorlar. Köyüne gidiyorlar. Soruyor birisi, ne iş yapıyorsun? Ben diyor Maltepe Belediyesi'nde müdürüm. Allah, havası çok büyük, müdür adı üzerinde. Ne yapıyorsun? Maltepe Belediyesi'nde müdürüm. Nereye? Köyüne, şehre, oraya buraya gittiği zaman adı müdür. Müdür denilen kişinin kanunda tanımı yazıdır, yazılıdır. Yapması gerekenler bellidir. Kanun ve hiyerarşi içerisinde devletin vermiş olduğu görevleri en iyi yapan kişinin adıdır müdür. Fakat biliyorsunuz işte bizim Türkiye'de maalesef bir yere geldin mi, müdür oldun mu ya da bir koltuk verildi miydi, dünya senin olur artık. Hak getire. Arkadaşlarını da unutursun, milleti de unutursun, vatandaşı da unutursun. Sana ne görev verirlerse doğru yanlış bakmazsın, altına imzayı atarsın. Maltepe Belediyesi'nde de bu kadro bu şekilde dizayn edilmiş. İstasyon dergisi dedik, konuyu dağıtmayalım. İstasyon dergisine iki milyon T L para ödündüğünü, ödendiğini iddia ettik.
Bakın çok detaylı bilgilerimiz var. Bu istasyon dergisinin nasıl çıktığından, nereye basıldığından, kaç tane basıldığından, kaç tane dağıtıldığından, nereye götürüldüğünden hepsini biz bir araştırma içerisine girdik. iki bin on dokuz yılında, bakın dikkat edin, iki bin on dokuz yılında bir firma kuruluyor. iki bin on dokuz yılının onuncu ayında bir firma kuruluyor. Firma kurul, kurulur kurulmaz hemen akabinde iki bin yirmi yılında bir pazarlık ihalesi oluyor. üç aylık bir ihale. yirmi bir F pazarlık usulü. Biliyorsunuz yirmi bir F'in bir maliyeti var. Onun üzerine çıkamazsınız. iki yüz doksan sekiz bin küsür liraya bir yaklaşık maliyet. Yeni kurulan bu firma bir arkadaş geliyor, ben bu işi yaparım diyor. Bu çocuk da otuz iki yaşında bir çocuk. Firma kurmuş. Kim artık arkasında var? Onları haftaya bunları anlatacağız. İhaleyi alıyor. Ne kadar? iki yüz yetmiş beş bin artı K D V. Ne yapıyoruz? İstasyon dergisi çıkarıyoruz. Ne zaman? Pandemi gününde. Nasıl? Bütçemiz yok, paramız yok. İşçilere maaş veremiyoruz. Pandemi süreçlerinde esnafa bile destek olamadık. Kısıtlı bütçemizle hizmet etmeye çalışıyoruz diyen bir belediye başkanlığının pandemide ne kadar çok işe yarayacaksa acil bir iş. iki yüz yetmiş beş bin artı K D V. Girdik iki bin yirmi bir yılına. Yine bir istasyon dergisi. Pandemi sürecinden geçiyoruz ya. Dergiyi alırsınız. Bu şekilde okuduğunuz zaman size artık koronavirüs falan bulaşmaz. Yeter ki bu dergiyi okuyun. Çok önemli. Maltepe Büyük Hizmet, dev proje, dergi, istasyon dergisi. iki bin yirmi bir yılına geliyoruz. Bir daha alıyoruz. altmış dört gün, iki ay. Hani öbürünü üç ay yaptık ya, iki yüz yetmiş beş bin T L. iki yüz yetmiş beş bin T L'de iki bin yirmi bir yılında başlarında bir dergi daha aldık. Ne yaptı? beş yüz elli bin artı K D V. Devam edelim.
Maltepe'de esnafın sıkıntıları var. Her şeyi hükümetten beklerler, devletten beklerler. Kendilerinde olanı hizmet olarak bu vatandaşa asla aktarmazlar. Belediyenin bütçesi var mı? Evet. Kime kullanırlar? Maltepe'ye değil. Pandemi var. Maltepe esnafları sıkıntıda. Maltepe'dekiler sıkıntıda. Sorun var. Bunları nasıl bir hizmet ederiz? Oturup kafa yormazlar. Asla yapmazlar. Onlar hükümetten beklerler, devletten beklerler. Hükümet nerede? Hükümet yapsın. Sen seçimle gelen bir belediye başkanına asla saygısızlık yapmam. Fakat o belediyenin bütçesi devletin de bütçesidir ve Maltepe'de yaşayan bütün insanların orada hakkı vardır. Hakkı bilen insan için söylüyorum. Pandemi süreçlerinden geçiyoruz ya. Maltepe sorunlar var ya, vatandaşlarda sorunlar var ya. Bakın sivil toplum örgütlerimiz Maltepe'deki basını takip ettiğimiz zaman görürsünüz. Birçok mahallede sıkıntılı, sorunlu vatandaşları yardım etmek amacıyla çalışmalar yürüttüler ya. Bu belediyenin bunlardan hiç haberi yok. Gülsuyu'ndan, Gülensu'dan, Esenkent'ten, Başıbüyük'ten, Fındıklı'dan bize de telefonlar geliyor ya aracı kılmak için. Bana bir koli lazım. Biz belediye başkanlığını aradık. Bize gelmedi diyor ya. Ben bunları anlıyorum. Demek ki telefonla ulaştıklarını düşünerek kendilerine bir destek olamadıklarını görüyorum. Ama istasyon dergisi çok önemli. İlla bunu yapmamız lazım. Adam firmayı kurdu. Bakın beş yüz elli bin T L artı K D V harcadık. Dergi basıldı. Nereye gitti? İşte muhtarlıkları dağıttılar. Kaç tane? Bilen yok. Hiç de önemli değil milletin bilmesine. Belediyenin yetkilileri ne yaptığını çok iyi biliyor. Aa, olmadı. Şimdi bu Maltepe'deki millete bedava maske verelim, dezenfektan verelim ya da ne bileyim pandemi süreçlerinde destek olalım bir çalışma beklerken pat açık ihale. Ne yapılacak? Dezenfektan, maske, koli yardımı nedir? Ne yapılacak? İstasyon dergisi alınacak. Koronavirüse birebir. İstasyon dergisi okuduğun zaman virüsü yok ediyor. Kaç lira? bir milyon dört yüz bin lira. bir milyon dört yüz bin T L artı K D V. Yaklaşık maliyet. Arkadaş indirim yapıyor. dokuz yüz altmış bin artı K D V. bir trilyon üzerinde. sekiz ay boyunca her ay on bin tane çıkaracağız. Her ay on bin tane dergi çıkaracağız. Koronavirüse birebir. Bak unutma. Koronavirüse bu dergi birebir.
Kaç tane bastıracak? İçeriğinde ne var? Maltepe ile ilgili ne var? Allah'ını seven buradan benim telefon numaramız var gazetemizin, WhatsApp ihbaratları var. İstasyon dergisinde okuduk. Maltepe olarak bize katkıları budur. Kültürel olarak Maltepe'de bize katkıları budur diyenler varsa altına imzasını da atarak bana göndersin. Ben yayınlayacağım. Ben bir kültür hizmeti olsun demiyorum ki. Kültürel yayınlar yapılsın demiyorum ki. Milletin bunlara da ihtiyacı var. Öncelik sırasını bilmek lazım gerektiğini düşünüyorum. Pandemi süreçlerinde insanların sıkıntıda olduğu bir süreçte, zor günler geçirdiği bir süreçte benim beklentim şahsi bir devletin kurumu olan belediyenin bunun üzerinde kafa yorması ve Maltepe'deki sıkıntıları asgariye nasıl indiririz diye bir çalışma yapmasıdır. Esnaflar size şikayeti geliyor değil mi? Umurunuzda bile olmaz. Devlet nerede? Hükümet nerede? Sen bu devletin bir parçası olmuşsun. Devlet sana bütçe aktarmış. İşte oradan harcayacaksın. Bakın değerli dostlar. Hiçbir zaman Maltepe Belediyesi'nin yapmış olduğu iyi uygulamaları, doğru çalışmaları kötüleyecek bir insan asla değilim. Maltepe Belediye Başkanlığı'nın ve başkanının geçmişte yapmış olduğu güzel çalışmalar da vardı. İyi çalışmalar da vardı. Zaman zaman baktığımız zaman iyi çalışmalar da olabiliyor. Fakat artı eksi değerlendirmesine geldiğimiz zaman millet gözüyle ve Maltepe'deki vatandaşlardan bize ulaşan şikayetlerden baktığımız zaman artı eksi çok olmaya başladı. Artı az. Bütçe eksilere doğru gitmeye başladı. Hizmet az. Dolayısıyla bizim görevimiz milletin bize ilettiği, vatandaşın bize ilettiği sorunları bir aracı gibi görüp ilgililerle paylaşıp haber yaparak duyurmaya çalışıyoruz. Amaç bu. Maltepe Belediyesi'ni kötüleme kastımız asla yok. Maltepe Belediyesi'ni ve yetkililerini Tekrar ediyorum, kötüleme gibi bir düşüncemiz asla yok. Keşke iyi hizmetlerde bulunsalar, güzel hizmetlerde bulunsalar, biz de Maltepe'de iyi ve güzel çalışmaları haberleştirsek biz de memnun oluruz. Her zaman kötü ya da farklı haberler yapmak inanın bana zor geliyor. Ama bir taraftan da mecbur hissediyorsunuz kendinizi. Çünkü Maltepe'de yaşayan vatandaşlardan, okuyucularımızdan bize gelen ihbarları da değerlendirmek zorundayız. Bakın şunu unutmayın ki tek taraflı haber yapar Ömer diye düşünmeyin. İnanın, bakın vallahi de tillahi de bu cuma gününün hürmetine söylüyorum. Bakın vallahi de tillahi de Maltepe Belediye yetkililerini de arkalarından iş çevir, çeviriyor diye düşünmeyin. Maltepe Belediyesi yetkililerini de arayarak, konuyu da söyleyerek, durumu da söyleyerek kendilerinden bilgi almaya çalışıyoruz. Eğer lütfedip bilgi verirlerse haberimizi öyle bitirmeye çalışıyoruz. Her ne yazık ki doğru bilgi bize gelme. Ya doğru bilgi bırak. Hiçbir bilgi yok. Olmadığı için biz de mecburen elimizdekileri yayına vermek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bakın çok önemli. Maltepe'de koronavirüse yakalananlar, sıkıntıda olan esnaflar, sıkıntıda olan gruplar, Maltepe Belediyesi bütçesi yok. Açıklamalarına inanmayın. Bakın dergi çıktı, istasyon. Mahalle muhtarlıklarına gidin birer tane istasyon dergisi alın. Koronavirüse birebir. iki trilyon ya. iki trilyon. Çok önemli bu dergi. Olmazsa olmaz. Ha. Ne demiştik? Gazete ihalesini arkadaş alan arkadaş nereli? Tuncelili. otuz iki otuz üç yaşlarında genç bir arkadaş. Firmayı iki bin on dokuz yılında kurdu. İstasyon dergisi ihalesini alıyor. Nereden? Maltepe Belediyesi'nden. Değerli dostlar, değerli okuyucular, ben burada sözlerime son vermek istiyorum. Önümüzdeki hafta gün ve saatini ayrıyetten duyuracağız. Bu konuları tüm detaylarıyla ve konuklarımızla masaya yatıracağız. Amacımız Devletin bir kurumu olan Maltepe Belediyesi'nde olanları anlatmak, kötülemek asla değil. Bakın bunu söyleyeyim. Kötülemek asla değil. Yanlış uygulamaları anlatmak. Doğrusu varsa onlar bize gönderir. Biz onlara göndermiş oldukları neyse halka duyururuz. Bakın bu saatten sonra hani belediye başkanı Ali Kılıç da demişti ya, ya insan bir sorar ya, böyle gazetecilik olmaz. Bir sorar öğrenir derdi ya. Bakın arkadaşlar, o günden bugüne kadar artık belediye ile ilgili resmi yazı olarak maillerine gönderiyorum. Şimdi bu istasyon dergisiyle ilgili benim çalışmalarım var. Baskı yerinden, basılan yerden kaç tane basıldığına dair bende gerekli evraklarım var. Bakın Maltepe Belediye Başkanlığı'na yazıyla gönderdim. Zannetmeyin ki ben belediye kötülüyorum. Asla değil. Yazıyla da gönderdim. Kime gönderdim? Maltepe Belediyesi'nin Özel Kalem Müdürlüğü'ne gönderdim. Derginin ihalesini yapan müdürlüğüne gönderdim. Basın Yayın Müdürlüğü ilgili arkadaşa gönderdim. Herkese gönderdim. İlgili olan herkese gönderdim. Ve cevap bekliyorum. Kimin için? Kamu adına cevap bekliyorum. Ben yayına vereceğim. Doğrusu neyse, nasıl yapılmışsa bize gönderirler. Biz de aynı şeyi vatandaşlara yansıtırız. Aa, göndermezlerse de <laughs> kendileri bilir. Biz yine yayın yaparız. Sorun değil. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Belediye yetkililerini kötülemek gibi bir düşüncem yok. Önemli olan doğru işlerin yapılmasına ön ayak olmak. Ha, son sözümü söyleyeyim burada. Bitireceğim. Sayın Belediye Başkanı Ali Kılıç ve altındaki bazı ekiplerin bazı ulusal gazetecilerle neler yaptıklarının belgeleriyle birlikte elimizde olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi sorsak inkar ederler, cevap vermezler ama hiçbir şey gizli kalmaz. Er ya da geç bütün gizli yapılanlar ortaya çıkar, çıkacaktır. Sevgiyle, saygıyla kalın diyorum. Haftaya canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.